Merhaba değerli öğretmenlerim, EKYS konu anlatımı derslerimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu kriz ve kriz yönetimi. Daha önceki konularımızda okul sağlığı ve güvenliği konularına değinmiştik. Bugün de kriz ve kriz yönetimi konusunu işleyerek serinin son konusunu anlatmış olacağız arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan başlayalım. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar değerli öğretmenlerim. Öncelikle krizin tanımını yaparak başlayalım her zaman olduğu gibi. Neymiş kriz? Kriz, önceden tahmin edilemeyen ve anlaşılmasında güçlük çekilen, örgütün varlığını ciddi bir şekilde tehdit eden, çözülmesi için acil tedbirler gerektiren, işleyişi ve uyumu tehlikeye sokan, örgüt personeli üzerinde baskı ve stres yaratan bir durumdur değerli öğretmenlerim. Krizin özelliklerine bakacak olursak, kriz olağan dışı bir durumdur. Krizler farklı yerlerde ve değişik zamanlarda oluşan birbirine bağlı birçok olaydan ortaya çıkmaktadır. Kriz hassas ve kritik bir durumdur. Yanlış uygulamalar örgütü yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bırakabilir. Krizler örgütlerin algılama yeteneklerini bozmakta, örgütleri ortaya çıkan problem karşısında hiçbir şey yapmamaya ya da uygunsuz davranmaya yöneltebilir. Krizler bazı durumlarda tahmin edilemezken çoğu zaman tahmin edilebilir. Krizler tipik olarak ortaya çıkıp etkilerini göstermeden önce örgütlere doğrudan ya da endirekt sinyaller gönderirler. Örgüt üst yöneticileri gönderilen bu sinyallerden bazılarını araştırmamakta, bazılarıyla yeterince ilgilenmemekte ya da tamamen göz ardı etmektedirler. Bunun sonucunda da bir kriz durumuyla karşı karşıya kalınır. Değerli öğretmenlerim, krizler çoğu zaman tahmin edilemezler ancak bazı durumlarda sinyaller gönderirler. Tabii bu sinyalleri algılamak, bunlara tedbir almak ve krizin oluşmasını engellemek üst düzey iyi yöneticilerin gösterebileceği bir performanstır arkadaşlar. Eğer bir yönetici bu tedbirleri, bu sinyalleri alamıyorsa, bu tedbirleri alamıyorsa o zaman iyi bir yönetici vasfından yoksundur değerli öğretmenlerim. Krizlerin çözülmesi büyük ve köklü tedbirler gerektirebilir. Krizler kritik, mücadele edilmesi gereken örgütsel durumlardır. Örgütler üzerinde baskı, stres, güvensizlik, panik ve karışıklık gibi olumsuz durumlar yaratırlar. Krizler örgütlerin genel amaçlarını ve uzun dönemde gerçekleştirmeyi düşündükleri stratejik amaçları tehdit ederler. Krizler örgütlerin toplumda yarattığı olumlu ünü tehlikeye sokabilir. Örgüt üzerinde stres yaratan her durumu kriz kavramıyla ifade etmek doğru değildir. Krizlerin çözümlenmiş olması onların bir daha ortaya çıkmayacakları anlamına gelmemektedir. Krizlerin özellikleri bu şekilde değerli öğretmenlerim.
Peki krizler iyi yönetilirse ne olur? Krizler iyi yönetilirse çevresel değişikliklere uyum yeteneği kazanılır. Yeni stratejilerin ve rekabet üstünlüklerin geliştirilmesine katkı sağlar. Mevcut yönetim anlayışlarının sorgulanmasına olanak sağlar. Yöneticilerin daha zor şartlara hazırlanmalarına yardımcı olur. Bu şekilde krizin iyi yönetilmesiyle beraber ortaya çıkan bazı olumlu durumlar da vardır değerli öğretmenlerim. Peki kriz diyoruz da nedir kriz? Neleri kriz olarak tanımlayabiliriz? Kriz türlerine bakalım biraz da değerli öğretmenlerim. Öncelikle yangın ve patlamalar, uzun süreli grevler, kirlilik, örgüt içinden veya dışından gelebilecek sabotajlar, büyük endüstri kazaları, terörizm, doğal afetler, yanlış söylentiler, kötü niyetli iftiralar, önemli fabrika veya donanım hataları, depremler gibi tektonik olaylarda kriz olarak nitelendirilebilir. Değerli öğretmenlerim, gördüğünüz gibi hem bireysel hem de doğal anlamda ortaya çıkabilecek krizler vardır. Peki kriz sürecinin aşamaları nelerdir? Kriz sürecinin ilk olarak oluşum aşaması vardır. Birinci aşaması oluşum aşamasıdır değerli öğretmenlerim. Oluşum aşamasında örgüt krizin ilk aşamalarını görmez, onlara karşı kördür. Biz bu duruma körleştirilmiş ya da gizli kriz aşaması diyoruz. İkincil olarak krizin ortaya çıkma aşaması. Değişiklik ihtiyacını görmesine rağmen herhangi bir değişiklik yapmazlar, bir tedbir almazlar. Bu duruma biz hareketsizlik ya da krizi yalanlama aşaması diyoruz arkadaşlar. Bir de krizin süreyen hale gelmesi var. Üçüncü aşama arkadaşlar bu. Tedbir alınmasına rağmen alınan tedbirler doğru değildir. Hatalı tedbir ya da bölümlere ayrılma aşaması. Dördüncül olarak krizin çözülmesi aşaması. Yani son aşama arkadaşlar. Bu durumda iki durum ortaya çıkıyor. Birincisi bir kriz noktasına ulaşılır. Artık kriz ortaya çıkmıştır. Kriz aşaması yaşanır. Bir de ikinci olarak da örgüt tasfiyeye zorlanır. Dağılma ya da örgütün çökmesi aşaması denir arkadaşlar. Evet, kriz sürecinin aşamaları bu şekildeydi. Peki kriz nasıl yönetilir? Kriz yönetimi nasıl olmalıdır? Kriz yönetimi karşılaşılabilecek bir kriz durumunda kriz sinyallerinin yakalanarak değerlendirilmesi ve örgütün kriz durumunu en az kayıpla atlatabilmesi için gerekli önlemlerin alınması ve uygulanması faaliyetlerinden oluşan bir süreçtir. Yani özetleyecek olursak, kriz yönetimi bir durumun kriz olarak nitelendirme, bunu algılama, bu sinyalleri yakalama, bunu değerlendirmek ve örgütü bu kriz ortamından en az kayıpla atlatabilmek için yapılan tüm çabalara, ya daha doğrusu bu sürece biz kriz yönetimi diyoruz değerli öğretmenlerim.
İlk olarak kriz sinyalleri alınır. İkinci aşamada krize hazırlık ve korunma aşaması yaşanılır. Ardından krizin denetim altına alınması vardır. Sonra normal duruma geçilir. Öğrenme ve değerlendirme süreci yaşanır. Son olarak yeniden yapılanma sürecine girişilir arkadaşlar. Kriz yönetimi özetle bu şekilde. Kriz sonrasında neler yapılmalıdır? Kriz sonrası yönetime bakacak olursak arkadaşlar, kriz sonrası yapılacak ilk iş durum analizine yönelik bir toplantı düzenlemektir. Bu toplantının gündemini genel olarak kriz sonrası faaliyet ölçeğini ve amacını belirlemek oluşturur. Faaliyet ölçeği belirlenmesinden sonra yeni faaliyet ölçeği doğrultusunda yeni bir amaç belirlenmelidir. Amaç genel çizgileriyle sonuçlara yönelik olmalıdır. İlk aşamada çok ayrıntılara inerek zaman kaybetmeye gerek yoktur. Belirlenen amaçlar düzenli aralıklarla gözden geçirilerek revize edilip uygulanmalıdır. İzleyen zaman dilimlerinde amaçların alt basamakları kademeli olarak zorlaşacak şekilde oluşturulmalıdır. Kriz sonrasında yapılacak ilk iş arkadaşlar, personellerle bir toplantı yapıp yapılacak ilk ve önemli işleri bir çetele haline getirerek, bir faaliyet ölçeği haline getirerek uygulamak ve bunu en sade ve en acil şekilde uygulamaya koymak gerekmektedir arkadaşlar. Aşamalar daha sonra zaman geçtikçe yeniden şekillendirilebilir ve detaylara inilebilir değerli öğretmenlerim. Kriz anında bir lider nasıl olmalıdır? Öncelikle bir lider örgüte güven tesis etmelidir. Ortak düşünce yapısı oluşturmalı, işletmenin zayıflıklarını belirlemelidir. Akılcı ve hızlı kararlar verebilmeli, cesur hamlelerde bulunmalıdır. Son olarak örgüt lideri krizden ders çıkarmalıdır. Bir örgüt liderinde bulunması gereken temel nitelikler bunlar arkadaşlar. Kriz sürecini özetleyecek olursak ilk olarak krizin hissedilmesi, ardından krizin oluşma nedenlerini ortadan kaldırma. Daha sonra kriz anında müdahale yapılır, sonra normale dönüş yaşanır. Ve krize, yeni krizlere daha doğrusu hazırlık süreci tekrardan başlar. Yani krize hazırlık arkadaşlar sadece bir defaya mahsus olan bir şey değildir. Sürekli devam eden bir süreçtir. Bu nedenle biz sürekli bir biçimde kriz yönetimine, krizlere karşı hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bugünkü konumuz da bu kadardı değerli öğretmenlerim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuşuzdur. Yeni konuların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin ve takipte kalın arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.